Akşamlar arkadaşlar. Fahrican Sağlam YouTube, Can Sağlam. Ee, biliyorsunuz birkaç gün önce iddia ettik yedi bin sekiz yüzün üzerine atacak. Yarın dönecek ve borsamız döndü. Bugün e, Cuma itibariyle e, kapanış e, sekiz nokta sıfır otuz dokuz e, bakıyorum. Evet. E, bize e, sekiz yüz sekiz iki yüz bandını gösteriyor bu. sekiz sıfır beşin üzerinde kapatması olumlu. Hafta e, başında e, yükseliş trendi devam edecek. E, piyasa canlı olacak. E, yabancı e, girişimi az olsa da e, bunun Ekim ayından sonra artacağını söyleyebilirim. E, biz bunu daha önce de söylemiştik. E, çünkü e, ben iddia ettim yedi bin sekiz yüzün üzerine atacak, yarın dönecek dememdeki amaç yedi bin dört yüzde oradaki arada bir formasyonum vardı. Onu ben gördüm e, ve gerçekten de e, insanlara gerçek bilgiler vermek gerekiyor. Çoğu kişiyi e, sattırdılar. E, yedi bin iki yüz, yedi bin dört yüz altı diye gidecek, yedi bin gidecek diye. Sosyal medyadan olsun, şunu olsun. Ama biz, bizi izleyenler yanılmaz. E, gerçek bilgileri, gerçek teknik analizleri söylüyoruz. Ve e, dediğimiz çizelgeye geldi. Önümüze bakacağız. Hisselerimiz güzel. E, bizimle çalışan arkadaşlar e, kazançlarına kazanç katacak. E, kazanmaya başlıyorlar. E, daha büyük hedeflerimiz var. E, bizimle beraber aynı yolda yürümek isteyenler, bizim e, sosyal medyadaki telefonlarımız var. Facebook'ta, Instagram'da, Can Sağlam'da. Arayıp görüşebilirler. E, gereken yardımı, e, gereken desteği veririz. E, hiç aldanmayın. Oradaki buradaki laflara. E, Fahrican Sağlam YouTube'u dinleyin. E, doğru yolda adımlarla gidersiniz. Ben e, hisse ismi veriyordum. Artık e, endeks hakkında yorumlar yapacağım. E, ve e, S P K'ya uyalım. E, S P K kanunlarına da uyalım. Arkadaşlar e, herkese iyi bir akşam, iyi bir hafta sonu dilerken pozitif bir haftaya başlamak dileklerimle herkese hayırlı akşamlar. Fahrican Sağlam YouTube'a e, abone olmayı unutmayalım. E, desteğinizle daha iyi videolar çekeriz. E, ve e, sizler oldukça biz de burada size gerekli bilgileri veririz. Herkese iyi akşamlar.